Bugünkü konumuz rezil. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Bugünkü konumuz ne arkadaşlar? Bugünkü konumuz rezil, rezil. Sezon başladı. Dingiye ihtiyacımız oldu ve dingi çöp. Hemen şimdi size onu gösteriyorum. Kaptanım nasıl? Başka sıkıntı var mı? Başka yerden kaçak var mı? Bir tek orası mı? Şimdi şuradan aşağı ineyim. İndikten sonra çekime devam edeyim. Şimdi tekneden indim. Biraz rüzgar ters estiği için tekne boşta kaldı. Şimdi neden bu marka botu almayayım diyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın sezon başladı. Kaldır ustam. Rezil. Buradan attı. Buralardan attı. Buralardan attı.
Baksana.
Yani bu marka botu almayın arkadaşlar. Bakar mısın? Böyle bir şey var mı ya? Yapışkanından attı. Ne yapacaksınız? Botu bot firmasından alacaksınız. Şimdi o nasıl yapışır ki? Şuralardan attı.
Bak. Şuraya bak ya. Rezillik.
Yani biz buna para verdik ya.
Rezillik ilk boyu. Bak. Bak.
Dur göstereyim ustam.
Buralar atıyor.
Ve bot zaten bir yılda çürüdü.
Bak buralar atıyor. Hep yapışkanlı yerlerden atmaya başladı. Bak.
Yani tabii. Zaten botun buraları çürümüştü, yapış yapıştı. Botun aldığımız firmayı dediğimizde dedik bu bot kötü oldu. Bize envai çeşit hikaye uydurdular. Yok dediler siz neydi? Deterjanla silmişsinizdir. Kaptanınız deterjanla yıkamıştır. Bakar mısın?
Başka yerlerde var mı? Bir bakalım.
Yani botun deliği, yaması hiçbir şeyi yok. Sadece nesi var? Sadece <clears throat> şu an dikiş yerinden attı. Hani bilmiyorum şu an ne yapacağımızı. Bunu teknenin arkasına asmak da anlamsız olur. Şu botun üzerine koyalım. Hani belki bir şekilde işkenceyle, hani bir kendi yapışkanı var. Zımparayla zımparalayıp hani yapıştırabilir miyiz? Hani neyi düşündüm?
Ama
Şöyle bir şey düşündüm. Yani ben bu botu aldığım kişilere hakkımı helal etmiyorum arkadaşlar. Böyle bunu böyle yapıştırıp hani böyle devamı geliyor mu?
baksana. Au.
Oo geliyor ya.
Geliyor vallahi.
Geliyor. Hani böyle işkenceyle sıkabilir miyiz diye düşündüm ama Ben şaşırdım. Al, şu an el giriyor arkadaşlar.
Çok kötü ya.
Alın.
El git.
Alın. Bu bottan olanlar başına böyle bir şey geleceği iyice düşünsünler. Haram zehir zıkkım olsun. Tek kelimeyle haram zehir zıkkım olsun.
Ya böyle bir şey olmamış.
Yani arkadaşlar bunu kanırtmıyoruz biz. Azıcık şöyle elimizi sokuyoruz. Düşünsene. Buna motorunu koymuşsun.
Ondan sonra batmış.
Sabah bir geliyorsun. Bot batmış. Haram zehir zıkkım olsun. Biz buna para verdik yani. Değil mi? Her yere elinde kalıyor. Yani şimdi bir botçuyla konuşsan adam diyecek ki abi ellemeyin diyecek bunu, bu bot çürümüş. Biz bu botu güneşe maruz bırakmadık. Ben bunu eve götürüp koyuyordum. Bir bu sene bıraktım.
Kalsa ne olacak?
Kışın niye bıraktım biliyor musun? <laughs> Artık yani bot botluktan çıktı.
Bak herkesin de botu.
Yani şu bile bilmiyorum hani. Ama bu safkan Çin malıymış. Bu mal safkan Çin malıymış. Millet de ahkam kesiyor diyor ki benim botuma bir şey olmadı falan. Arkadaşım maldan mala değişiyor. Sen Çin malıysa hani bunun ben ne olduğunu bilmiyorum ama Sea Storm diye bir şey. Yani vallahi böyle bir şeyden karşılaştık. Bilemeyeceğim. Cidden bilemeyeceğim. Yani şu an mağduruz. İşin en güzel kısmı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Firmaya şöyle baktığınız zaman devasa firma. 2-3 katlı bilmem ne. Kendileri Silivri'de bulunuyor. İsmini zikretmeme gerek yok. Ama devasa gözüküyor. Şişmanlamış firma. Çünkü gerçek firma olsa bakın arkadaşlar ben de ticaret yapıyorum. Biz de iş yapıyoruz. Ama biz her türlü ürünümüzün arkasındayız. Bir şikayet olduğunda, bir sıkıntı olduğunda hemen telafi ediyoruz. Yani insanları yüzüstü bırakmıyoruz. Adap budur zaten. Yani ticari adap budur. Ve bir de sezon açıldı. Biz bunu suya indirdik. Tekneyi elektrikliye çevirdiğinden dolayı hani sudan kaldıralım, hani sürtünmeyi azaltsın dedim. Ondan sonra bir bakalım nasıl ellerin yapışıyor değil mi?
Ya baksana ya.
Bu kısma kim oturursa otursun maymun poposu gibi mayosuna yapışıyor. Şimdi ben bunu hangi bütçeyle yapacağım? Neyle yapacağım? Hangi bütçeyle derken esasında iki şeyi aynı anda düşünüyordum. Botun yenisi ne kadar, tamiri ne kadar? Hadi tamirini verdin. Kumaş çürük. Bir yılda böyle oldu arkadaşlar. Yani bir yıl. Totalda tekne 3 yıllık.
Tamam mı? Yani 3 yıldan beri bu sürünüyor. Yani temizleyip temizleyip kullanıyordum. Bu burada şu an son noktada. Buyurun gelin yorumu siz yapın. Bütün yorumları da açacağım. İnşallah firma yetkilileri de görür, okurlar, utanırlar biraz. Yani bir mal alıyorsun ve rezil oluyorsun. Yani bence denizcilik tarihindeki rezilliklerden biri.
Bulmaması gereken şey bu, her zaman denizde bulunan bot.
Tabii canım, yani bu ben denizde bırakmayacağım. Şuraya koymayacağım da ne yapacağım yani?
Nereye koyacağım?
Yani yürüyordu ustam değil mi? Hani bak iyimser bakmaya çalışıyorum da.
Aç.
Şimdi ben şeyi düşündüm. Hani bunun bir yapışkanı var ya.
He.
Hani yapışkanını yapıştırıp da şöyle preslesek mi diye düşündüm.
Ama yanlış bir iş yaparsın.
Ama bak bak tabii. Ve bu dingi de tabii ve bu dingi de bizim tekneler için çok önemli.
En mühim yer yani.
Yani tekneni açığa bırakıyorsun, demirliyorsun. Bundan da karaya çıkıyorsun. Vah vah. Değil mi ustam? Düşünün arkadaşlar, şimdinin parasına 30 bin lira, 38 bin lira para vermişsiniz. Bir yılda malınız böyle çöp olmuş. Firmaya hani mağduriyetinizi belirtiyorsunuz. Firma duyarsız kalıyor. Ve sonra da 3 yıl sonra da böyle yapıştırma ayrılmalarından dolayı mağdur oluyorsunuz. Ne diyorsunuz şimdi siz bu işe? Vallahi yoruma bekliyorum yani. Hani ben artık ne diyecek kelime bulamıyorum. Hani botta delinme yok. Delinmeden dolayı yırtılma da yok. Yama da yok.
Sadece ayrılma var.
Ama yapışkanlarından ayrılma var. Vallahi bu bir de bana diyorlar ki sen diyorlar Çin malı bot aldın. Ben sana firma olarak gelmişim. Ben müşteriyim. Ben ayırt edemem ki. İlk teknemi almışım. Dingi satın almaya sana gelmişim. Sat o zaman Yamaha, birik mirik bilmem ne, ne satıyorsan sat. Onu alalım. Bunlar da bot kumaşlarından bir tane bir kumaş var. Çok kaliteli bir kumaş.
Hmm.
Herkes onu öneriyor. Ya o zaman durum da iyi. Onu sat kardeşim.
Yani
Hani ben durumum kötü olurum ya. Zaten durumu kötü olan tekneyle bir işi olmaz arkadaşlar. Hani derim bana ucuz mal sat da ucuz mal satarsın. İstersin. O da sana ucuz mal verir.
delinir o, bu başka konu. Doğru mu?
Doğru tabii canım.
Delinir.
He.
Ha, batar o başka konu ama yapışkanlı yerden ayrılır.
Tabii. Şimdi ben gene şansımı deneyeceğim. İnşallah o firma duyarlı olur. Diyeceğim ki yapışkanlarını attı bu sefer de.
Yani duyarlı olursa olur. Zaten duyarlı olan firma en başta sorunun ne olduğunda getir kardeşim der. Şu bir şey değil arkadaşlar. Çünkü sen bunu Çin'de yaptırıyor musun? Çin'de yaptırıyorsan bir bot parasına mal olur sana ama bizim şu aldığımız paralara mal olmaz. Yani müşteri mağduriyetine gidermiş olursun. Şimdi bunu buraya koymaktan başka şansımız yok. Halatları falan kurtaracağız.
Bak adam senelerdir attı, yine bir şey olmuyor.
Taş gibi.
Hala duruyor.
Aa gel gösterelim.
Bak yüzeyimize.
Doğru, doğru. Vallahi doğru söylüyorsunuz tam. Çok doğru söylüyorsun.
Bak senelerdir yatıyor burada.
Evet. Taş, taş. Bak arkadaşlar.
Döndürmüş bırakmış.
Bak. Bak beton gibi. Bakar mısın? Bu da bot.
Bak.
Heh, bak. Bu da bot.
Yüzeyi.
Vallahi billahi.
Yani.
Şuna bak, yılların botuna bak ve bu da sürekli bu sudaydı. Çıkarttılar koydular. Bir de buna bak, 3 yıllık. Vallahi diyecek kelime bulamıyorum. Düşünsene sen bunu çoluğunu çocuğuna emanet ediyorsun ya.
Belki bunda patlak bile yok. Bak, bak yok.
Yok yok, bunda da olmaz. Tabii.
Sadece atmış kenarda duruyor.
Tabii canım. Zenginliğe bakar mısın ya? Adam ya botuna ne kadar güveniyor ki? Ters çevirmiş koymuş. Sezon başladı. Şimdi bunu şişirecek, binecek.
Öyle.
Bak bu ürünün kendi kalitesi. Adam ürünü aldığı ürüne de güveniyor. Satıcı sattığı ürüne güveniyor. Ama bizim buradaki çöplük. Al.
Kendi teknemizde dururken böyle hale.
Hah, buyur.
Bu teknede duramayız.
Tabii canım ya, al. Herkesin, bütün yelkenlerin dingileri arkasında. Herkesin teknesinin arkasında. Bunun yok zaten mataparası falan. Ama bu rezaletin son perdesi. Yani onun için arkadaşlar böyle mağdur olmamak için ne yapacaksınız biliyor musunuz? En güzel bence konu botu botçudan alacaksın. Yani yerli alıyorsan da bot imalatçısından alacaksın. Başın gözün ağrımayacak. Satıcıdan almayın arkadaşlar. Satıcı karına bakar. Hani ne diyeyim? Diyecek bir şey bulamıyorum. Herkese Allah'a havale ediyorum. Yani şu an acayip terlemiş ve canım sıkılmış vaziyetteyim. Böyle bir konu geçti başımdan. Bakalım söyleyeceğiz. Yani en başta duyarsız olan firmadan hiçbir ümidim yok zaten. Allah çıkartır ondan acısını fazla fazla. O yüzden sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.